Dostlar tarladan topluyoruz. O arada böyle yiyoruz. Hmm. Şu köye geçtim dostlarım. Şimdi tarlaya doğru gidiyoruz. Bak yol asfalt. Ama dik. Herkese selam. Dostlar bugün e, bir köye gideceğiz. O köyde tarlada çilek satılıyor. Bulabilirsek e, orasını çilekler kaç kilo e, alabiliyorsun? E, almayıp da girip de nasıl yapıyorsun? Bunları göstermeye çalışacağım. E, şimdi gidelim o köye. E, bakalım neler var. Bakalım arkadaşlar. Şimdi benim bildiğim kadarıyla geçen senelerde gelmiştim. E, tabelalar var arkadaşlar. O çilek nerede satılıyor? Yani seni yönlendiriyor. Şimdi bakalım bulabileceğiz mi? Bulursak iyi olur. Bulamazsak bizim için kötü. Ama inşallah buluruz. Geçen seneki yol buydu diye biliyorum. Çünkü buradan gelmiştik. Buradan gitmiştik. Bakalım. Tarla içinde arkadaşlar çilekleri, şu bilgiyi de vereyim size. Çilekleri arkadaşlar tabi toprakta ama çilekler e, toprak olmasın diye, kökleri toprakta tabi çilek olduğunda toprak olmasın diye bunların şeyine tam çiçeğinde saman atıyorlar arkadaşlar. E, saman döşüyorlar ve temiz e, güzel çilekler alabiliyorsun oradan. Hiç yıkamadan da yiyebiliyorsun yani. Bakalım şimdi ne, ne olacak bakalım şimdi. Bir gidelim o köye doğru. Ne var ne yok göreceğiz. Bu Alman halkı da arkadaşlar hiç durmuyor ya. Yani yanlış anlamayın ben de hep çalışıyorlar ya.
Evlere bak arkadaşlar. Hep böyle hayaliniz vardır böyle bir evde yaşamak, değil mi? Lan şimdi bir şey diyeceğim. Sıkıntı şu ki arkadaşlar, soğuk memleket ya. Bakın oraya, aha ejderha yapmış adam. Evin önüne. Ama ev güzel ha. Diyorum ya, soğuk memleket. Buradan arabayla da gidebiliyorsun dostum. Anda bak. Araba dedik, arkamızdan çıktı geldi. Şu köyü geçtim dostlarım. Şimdi tarlaya doğru gidiyoruz. Bak yol asfalt. Ama dik. Dostlarım, tarlaya doğru geliyorum. Tarla orada bakın arkadaşlar. Bir tane kulübe var orada. Bir tane de seyyar tuvalet var arkadaşlar. Yakına vardığında göstereceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi bunların hepsi organik arkadaşlar burada. Şimdi göreceksiniz. Bilen buraya her zaman geliyor. Yani çilek zamanında herkes gelebiliyor. Bir de şuraya bakın arkadaşlar. Dedim ya, tarım çok hızlı burada. Çok çok ileride tarım var. Bakın bunlar yakında bunlar artık biçilir. Biraz daha büyüdüğünden. Ee, dediğim gibi burada organik arkadaş bunlar hepsi. Bak buğday bunlar. Tarla bütün buğday arkadaşlar. Hemen yanında da çilek tarlası var. Dostlar bakın şu gördüğünüz çilek tarlası. İnsanlar içeride. Şimdi biz de gideceğiz. Nereden toplayabiliyoruz onu soracağız. Onlar zaten yönlendiriyorlar. Ee, kilosunun kaç para olduğunu soracağız. Ee, girip biz de toplayalım. Dostlar geldik çilek tarlasına. Böyle sıralar. Çilek kilosu beş euroymuş arkadaşlar. Biraz yürü gidelim bakalım. Kadın bizi buraya yönlendirdi. Yukarı doğru gidebilirsiniz dedi.
Şimdi tarladan topluyorsun arkadaşlar. Tabii kilosu biraz pahalı olacak. Gördüğün gibi. Dostlar tarladan topluyoruz. O arada böyle yiyoruz. Hmm. Çok tatlı dostlar. İnanın çok tatlı. İşte bu organik dedikleri şey bu. İlaç kullanılmıyor, bir şey kullanılmıyor. İstediğin kadar ye. Gel bir kilo al, on kilo ye. Tarla böyle. Seçiyorsun ya. Yani bu, bundan iyisi yok yani. Şimdi bu yiyimlik arkadaşlar. Hı. Bu da yiyimlik. Tarlaya geleceksin. Yani şey yemeden çıkacaksın. Adamı gülerler ya. Vallahi gülerler. Çilek toplamaya geleceksin. Çilek yemeyeceksin. Olur mu öyle şey ya? Şurada güzel bir çilek gördüm arkadaşlar. Bunu size de göstereyim de. Şurada bak şu. Şurada kafayı iyice kaldırmış. Bana yeter bu kadar. Bugünlük yeter arkadaşlar. Şimdi birkaç tane de yiyelim daha ondan sonra gideriz artık. Çilek yemedik demeyelim. Çileğin güzeline bak. Değil mi? Çilek yemedik demeyelim arkadaşlar. Almanya'da bak çilek yetişiyor yani. Gördüğünüz gibi hem de bol bol. Dostlar şimdi çileğimizi topladık. Çileğimizi yedik. Gidelim şimdi ödemesini yapalım. Sonra bakacağız bakalım ne yapacağız. Sonra başka bir videolarda görüşeceğiz inşallah.
Ya bu Almanlar da ki çilekten anlıyor arkadaşlar. Gayet kırmızıları alıyorlar içinden. Biz gene biraz pembeleşmiş, hemen onlara saldırıyoruz. Aslında içini araştırmamız lazım. Böyle açmamız lazım içinde. İçinde çıkıyor asıl şeyler. Şöyle bakın. Bak hep böyle içinde çıkıyor arkadaşlar. Pembe, kırmızı, kırmızı. Biz ne yapıyoruz? Hemen dışarıda görüyoruz, ona saldırıyoruz. Tabii ki o tatlı değil. İçindeki kızarmış daha tatlı. Bu arada yemekten de geri kalmıyoruz ha. Çileğimizi aldık. Çantamıza koyduk arkadaşlar. Şimdi yine gidelim bakalım ne var ne yok görelim. Şimdi bu bilmediğim bir yol arkadaşlar. Ya dedim deneyeceğim. Nereye çıkacak bakalım. Nereye beni nereye götürecek. Şimdi ben bu arkadaki yoldan gelmiştim. Şimdi bir bu yolu seçtik. Bakalım nereye gideceğiz. Bu yol bizi doğru yönde götürdü arkadaşlar. Yani dolanma yapmadık. Şu an kestirmeden götürüyor bizi. Anda ana yola çıkacak biz oradan karşıdan. Evet. Güzel yerden geldik yani. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar videolarımda hep daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Daha iyisini göstermeye çalışıyorum. Bunu ileri doğru da devam ettireceğiz böyle. Çakıllı bir yoldan geldik arkadaşlar. Dedim çilekler cacık olacak ama iyi ki de kısa mesafeymiş. Biz rahatladık, şu an asfalta çıktık. Hava bulutlu. Güzel hava var. Biraz serinledi. Son iki üç haftadır arkadaşlar bayağı bir sıcak seyrediyor. Ama bugün iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen köyün yanı başında çilek tarlası. Ama bunlar da yani tarımla uğraşıyor arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Adamlar işini yapıyorlar.
Dostlar, bu çeşit videolarımı beğenirseniz, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben böyle doğa videolarını, böyle e, olayları seviyorum arkadaşlar. Hani biz de seviyoruz diye arkadaşlar da yorum bıraksın. Yani ne çeşit videolar, ne tarz videolar istiyorlar, ben onlara göre hareket ederim yani. Maalesef bizimki seksene gitmiyor, sekizle gidiyor arkadaşlar. Dostlarım, şimdi ben çilek toplamaktan çıktım. Yola doğru çekildim. Ve böyle hobi bahçeleri gördüm arkadaşlar. Bakın burada adam bir tane kulübe oturtmuş. Yani burada şöyle bir tane de tabela görüyorsunuz. Burada istediğini yetiştirebilirsin diyor. Ada bak çocuklar da falan hepsi gelmişler. Burada bak elma ekmişler, şey, her şey ekmişler. Yani böyle bir yerle karşılaştık arkadaşlar. Bugünlük de arkadaşlar videomu sonlandırıyorum. Daha güzel yerlerde, daha güzel videolarda. Bunlar da güzel tabii ki ama daha da, da güzel videolarda buluşalım. Hoşça kalın.